Uzayda dolaşan göktaşlarının dünyaya çarpması halinde gezegenimiz büyük bir felakete uğrayabilir. Böyle bir durumu engellemek için ne gibi hazırlıklar yapılıyor? Düşünün ki bir göktaşının dünyaya çarpacak şekilde yaklaştığı tespit edildi. Bunu önlemek için yapılabilecek şeyler, çarpma öncesi ne kadar zamanımızın kaldığına bağlı olacak ve nükleer silah kullanımı bile devreye girebilecektir. Dünyaya göktaşlarının çarpması sık rastlanan bir olay değildir. Birkaç yüzyılda bir olur. En son 1908'de Sibirya'ya bir göktaşı düşmüş ve yerleşimin yoğun olmaması sayesinde bilinen cay kamu olmasa da 2000 kilometre karelik bir ormanlık alanı yerle bir etmişti. Aynı göktaşı 4-5 saat sonra düşmüş olsaydı Rusya'nın en büyük şehirlerinden biri olan St. Petersburg'a düşecek, bu kalabalık kentte dev bir nükleer patlama etkisi yaratmış olacaktı. 2013'te ise daha küçük çaplı bir göktaşı Rusya'nın Çelyabinsk bölgesinde yerden 30 kilometre yukarıda parçalanmış, 1400 kişinin yaralanmasına neden olmuştu. 500 kiloton gücündeki bu patlama 30 Hiroşima bombasına eşdeğerdi. Ama bu patlamanın çok yüksekte olması etkisini azaltmıştı. Bu tür küçük çaplı olaylar ise yılda birkaç kez kadar yaşanıyor. Çoğu okyanuslara ya da ıssız bölgelere düştüğü için farkına bile varmıyoruz. Hükümetler bu konuyu ciddiye alıyor ve tehlikeli bir çarpmayı önlemek için gerekli tedbirleri almaya çalışıyor. ABD'nin Uzay ve Havacılık Dairesi NASA bu amaçla Ocak ayında Gezegen Savunma Koordinasyon Ofisi kurdu. Bugün NASA, dünya için tehlike teşkil edecek göktaşlarının yerini saptama işiyle uğraşıyor. Bunu birkaç yıl öncesinden tespit etmek gerekiyor ki gerekli tedbirler zamanında alınabilsin. Bunun en basit yöntemi göktaşına çarpıp yön değiştirmesini sağlayacak bir uzay aracı ya da ağır bir cismi uzaya fırlatmak. Avrupa Uzay Ajansı ile NASA önümüzdeki yıllarda bu teknolojiyi teste tabi tutacak. Bu çerçevede 2021'de iki uzay aracı gönderilecek. 2022'de bu araçların iki göktaşına varması planlanıyor. Didymos adlı 780 metre çapındaki göktaşı ile onun uydusu gibi hareket eden 170 metre çaplı Didymon, birinciden 1100 metre uzakta olan ve onun yörüngesinde dönen ikinci göktaşı her 12 saatte bir tur tamamlıyor. İki uzay aracından biri uydu göktaşına çarpacak. Diğeri ise bu çarpmanın uydunun yörüngesi üzerindeki etkisini inceleyecek. Bu deneme adımları ile göktaşlarını daha tehlikeli bir menzile sokmayacak şekilde yönlerini nasıl değiştirebileceği tespit edilmeye çalışılıyor.
ABD'nin Arizona bölgesindeki ünlü göktaşı kraterini yaratan göktaşının büyüklüğü Didymoon'un 3'te 1'i kadardı. Ama 1,18 kilometre çapında bir krater açmıştı. Didymos büyüklüğündeki bir göktaşı saniyede 125 kilometre hızla dünyaya çarptığında 2 megatona eşdeğer enerji meydana gelecek. Bu ise bir şehir yıkmaya yetecektir. Saniyede 186 kilometre maksimum hızda ise 4 milyon ton TNT patlayıcısına eşdeğer 4 megatonluk enerji ortaya çıkacaktır. Daha önce laboratuvarda küçük çaplı yapılan deneyler gerçek boyutlara uygulanarak doğrulukları sınanmış olacak. Göktaşı çarpma yoluyla menzil değiştirmenin yanı sıra yer çekimi yöntemi de uygulanabilir. Büyük bir uzay aracı göktaşı çevresinde yörüngeye sokulur ve karşılıklı yer çekimi kuvvetiyle göktaşın yön değiştirmesi sağlanır. Bu yöntemin avantajı uzaya bir araç göndermenin yeterli olmasıdır. Bu deneylerin bir parçası olarak bir göktaşın dünyaya yakın bir yere getirilmesi planlanıyor. Ancak burada zaman sorunu ortaya çıkıyor. Dünya yörüngesinin ötesine uzay aracı göndermek 4 yıl alıyor. Ayrıca göktaşına ulaşmak için de 1-2 yıl geçmesi gerekiyor. Zaman sorunu varsa başka bir yönteme başvurma zorunluluğu doğuyor. Bazıları da lazer kullanmayı öneriyor. Lazer ışınıyla göktaşı parçalanmayacak ama yüzeyinden küçük bir parça koparılacaktır. Yeterince erken davranılabilse bu küçük parçanın kopması göktaşının menzilini binlerce kilometre değiştirmesine yetecektir. Dünyanın yörüngesinde kurulacak bir lazer 1 gigawatt güçte bir ay boyunca ateşlense Tunguska'ya çarpan 80 metre çapındaki göktaşı yönünü saptırmaya yetecektir. Daha küçük çaplı bir lazerle göktaşın daha yakınlarına daha uzun süreli müdahale ederek bu sorunu çözmek de mümkün olabilir. Ama bunun için yıllar öncesinden bu işe başlamak gerekir. Kaliforniya Üniversitesi'nden fizikçi Kichen Zhang bu işin daha önce yapılmış olmasına rağmen çok da kolay olmadığını söylüyor. Başlangıçta Rosetta uzay aracı 46P adlı farklı bir kuyruklu yıldıza ulaşmayı hedefliyor. Ama aracı taşıyacak roket geç ateşlenince 46P'nin uygun bir konumda olmaması nedeniyle hedef değiştirildi. Ancak dünyaya çarpmak üzere olan bir kuyruklu yıldızdan sapıp başka birine yönelme lüksümüz olamaz, diyor. Göktaşlarını bulmak kolaydır ama bir başkasına ulaşmak en az 3 yıl alacaktır. Ne var ki en büyük sorunlardan biri şimdiye kadar kimsenin yörüngeye 1 kilometre boyutunda bir nesne oturtmamış olmasıdır. Güneş enerjisini lazere dönüştürme düşüncesinin ise yeterince olgunlaşmadığına inanılıyor. Bir de nükleer seçenekten söz edilebilir. Ancak bu yöntem de o kadar kolay değil.
Hedeften biraz uzakta patlatılacak bir nükleer bomba ile göktaşının bir parçası koparılarak yörüngesinden sapması sağlanmaya çalışılabilir. Ancak bu yöntemlerin bazıları 1967 Uzay Antlaşması ile sınırlanmış durumdadır. Örneğin uzakta nükleer silah kullanımı ve denenmesi yasaktır. Ayrıca uzayda 1 gigawatt gücünde lazer ışınının yörüngede tutulması bazı insanları korkutabilir. Zhang, bu lazerin gücünün 0,7 gigawat'a indirilmesi halinde göktaşının 1911 kilometre kadar uzaklaşabileceğine inanıyor. Şehirleri yok edebilecek küçük göktaşları, gezegenleri parçalayacak kadar büyüklerden daha yaygındır. Diyelim ki New York'a yaklaşan bir göktaşı var. Yörüngeden saptırma girişimleri pek başarılı olmuyor ve bu defa Londra'ya doğru yaklaşıyor. Bu durumda Avrupalılar ABD'nin göktaşı saptırma girişimleri desteklemeyecektir. Uzay anlaşmaları balistik füze atışlarını yasaklamıyor. Bunlar nükleer silahla donanmış olabilir. Ayrıca gezegeni savunma amacıyla bu tür sınırlamalara göz yumulabilir. Bazıları diğer doğal felaketlerin tersine göktaşı çarpmasını önleyecek tedbirlerin mümkün olduğuna, göktaşı tsunami gibi felaketlere kıyasla çok daha küçük olsa da önlemek için bir şeyler yapabilecek tek felaket olduğuna inanıyor. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.